Evet, tekrar merhaba. Şimdi diziler fasikülünün konu pekiştirme iki nolu testindeyim. Ee, şu, şu soruları beraber çözelim, tamam mı? Sen de orada oturuyorsun. Bir bakalım nasıl çözümler yapacağız. İlk önce ne demiş? Eşit iki diziymiş bunlar. Ee, K aşağıdakilerden hangisi olabilir diye bize soruyor. Ee, bir kere şöyle. Mesela biri verdiğimiz zaman A bir dediğimizde e, eksi birin birinci kuvveti eksi bir yapar. Peki B bir neye eşit? Sinüs şurası e, N P, yani o zaman pi yapacak. Çünkü n yerine biz e, bir koyduk. Burası da e, hangisi ne yapıyor? K pi bölü iki yapıyor. Evet, çünkü K'ya bir değer şu an koyamıyoruz. Zaten K hangisi olabilir diye sormuş. Bir kere birim çember üzerinden düşünmek istiyorum. Şöyle bir yapayım. Eksenlerimizi de bir çizelim. Do ekseni çizemedim. Bir daha deneyeceğim. Şöyle yaptık. Ee, şimdi pi diyor. Yani şurada. Tamam mı? Eksi bir olabilmesi için sinüs nerede eksi birdi? Şurada eksi birdi. Şu kadar ne yapmalıyız? İleri gidebilmeliyiz. O yüzden buranın doksan derecelik bir hareket olması lazım. Yani K'nın değeri de ne gelmeli? bir gelmeli. K'nın değeri. Yani bir var mı cevaplarda? Var. Tamam. O zaman cevabımız ne oluyor direkt? bir oluyor diyeceğiz. Aslında tabii birçok değer olabilir de e, birden sonra ne oluyor? bir, iki, üç, dört de oluyor aslında. Bir dakika, dört değil. Buraya geldik bir. Şöyle yapayım. E, bunu bundan sonraki değeri bir hesaplamaya çalışıyorum. Bura bir, bura iki, bura üç, bura dört. E, K'nın bir sonraki değeri de beş olabilir diyeceğiz. Çünkü sinüs burada neydi? Eksi bire eşitti. Her neyse cevap nedir? birdir diyoruz. Şimdi eşit iki dizi olabilmesi için K kaç olmalıdır diye sorulmuş. Ee, şu B dizisini, B N dizisini bir düzenleyelim. Şöyle yapayım. üç n artı şuradan bir üç var. Bir de yanında da ne var? K var. Bölü. Paydamız da nedir? N artı birdir. Bir kere şu ikisinin aynı olması lazım. Dolayısıyla da şuradaki eksi dört var ya, buradaki şu değere denk gelmeli. Ee, yani üç artı K eksi dört olmalı. Bu üçü de sağ tarafa atarsak eksi yedi olmalıdır diyeceğim. Cevap da neymiş? A şıkkıymış.
Bu dizinin sabit dizi olmasından bahsediyor. X'in alabileceği değerlerin toplamı kaçtır diye sormuş. Bir kere sabit dizide n'li bir ifade olmamalı. Aslında şuranın ne olması gerekir? Sıfır olması gerekir. Yani soru şöyle. X kare eksi iki x eksi üç eşittir sıfır yapan x değerlerinin toplamı sorulmuş. Çarpanlara ayıralım. X eksi üç, x artı bir eşittir sıfır. Buradan x'in değeri üç ya da eksi bir gelir. Bize bunların toplamı sorulmuştu. Cevabımız ne geliyor? iki geliyor. E şıkkı. Bu soruyu şöyle çözebilirsin. Bu denklemin kökleri toplamını biz nasıl buluyorduk? Yani x bir artı x iki eksi b bölü a'dan zaten direkt ne geliyor? iki de geliyor. Yani şu hareketlere gerek aslında yoktu. Hani bu da hız için yapılması gereken bir çözüm. Bunlar birbirine eşit iki diziymiş. Ben şöyle e, öngörüyorum. Bu B'nin altındaki paydasındaki üç n artı üç. O zaman e, şöyle yapacağım A N dizisini. Paydasını üçe çarpıyorum. üç n artı üç oldu. Denge bozulmasın diye üst tarafta üçe çarpmamız lazım. on iki n artı altı olur. Aslında B N dizisi, e, A N dizisi budur. Hani üçe genişlettim, üst ve altı değiştirmemiş oldum. E bu durumda da madem B N ile A N dizisi birbirine eşit, şuradaki eksi k ile buradaki artı altı birbirine ne olmalı? Eşit olmalı. Yani k'nın değeri ne gelmeli? Eksi altı gelmeli. A şıkkı. Dizisi sabit dizi olduğuna göre bu toplamın alabileceği en küçük değerden bahsediyor. Bunun sabit dizi olabilmesi için bir kere e, n'li hiçbir ifadenin olmaması gerekiyor. Yani n kare olmamalı. O yüzden katsayısı sıfır olmalı. Başka, başka bir de şurayı bir halledelim. Burası şu an tam tamına çözebileceğim bir durumda değil. N parantezini alırsam k eksi bir olur. Bir de bu k eksi birin de sıfır olması gerekir. Çünkü n'li hiçbir şeyin kalmaması lazım. N kare de olmayacak, n de olmayacak. Tamam. Ee, şimdi buradan bir çarpanlara ayıralım. X eksi beş. Sonra x artı iki eşittir sıfır. X'in değeri beş. X'in değeri eksi iki. Bunlar geliyormuş. Buradan zaten k'nın tek değeri var bu. Peki ben bunları yerine yazdığım zaman, hani zaten sabit dizi olacağı için bunlar yerine yazıldığı zaman A N dizisinin kendisi, A N dizisinin kendisi sabit dizi ya.
Neye eşittir? Direkt beşe eşit midir? Bir düşün. Çünkü burayı sıfırladım gitti. Burayı sıfırladım gitti. Demek ki A N dizisinin e, her terimi nedir? beştir. O anlamda A dokuzda ne olacaktır? beş olacaktır. Tamam mı? Bize bu toplamın en küçük değeri sorulduğu için K'nın zaten bir tek değeri var. E, o halde X'in de en küçük değeri bizim eksi ikiyi almamız gerekecek. Toplamı yapalım. Eksi iki artı K demişti o bir. Bir de ne var? A dokuz. A dokuz da zaten nedir? beştir. Dolayısıyla burası kaç yaptı? altı. altıdan da iki çıktı. Nedir cevabımız buradan? dörttür diyeceğiz. D şıkkını da işaretliyoruz. Şimdi nasıl bir durum var? Bu dizi için sabittir diyor. Diyor demesine de bak hem n hem de n, yani daha doğrusu iki tane n farklı yerlerde var. Bunları tek bir n parantezinde bir araya getirmemiz lazım. Onu şöyle yapacağım. N parantezinde dedim. yedi k eksi üç var. Sonra bir de şurası için bir eksi dörde daha ihtiyaç var. Tamam. Şu iki tarafı hallettik. Şu artı dördü yanına yazayım. Ee, bu diziyi tekrar düzgün bir şekilde yazalım. Şurası aslında yedi k eksi yedi çarpı n artı dört oldu. Sabit dizi olduğu zaman şuranın sıfırlaması gerekir diyoruz. Buradan k'nın değeri bir gelir. Ee, bu durumda da zaten sabit dizi olduğu için A n'in de ne olduğunu görüyoruz? dört olduğunu görüyoruz. A N dört ise A yedi de nedir yine? dörttür, değil mi? Şurayı hesaplayacağız ya, soru bize burayı soruyor. A yedi de dörttür. K da zaten birdir. Demek ki cevabımız da nedir? beştir diyeceğiz. D'yi işaretleyeceğiz. Soruda A N ile B N birbirine eşittir diyor. Ben şu A N dizisini yeniden bir düzenleyeceğim. Burayı çarptık. üç n artı iki bir ile çarptık. Sonra şu eksiği buraya dağıtalım. Eksi beş artı x oldu. Payda da üç n artı iki duruyor. Ee, şöyle oldu. Yani burayla bura eşit olmalı. Dolayısıyla y'nin iki olduğunu görüyoruz. Sonrasında da şuradaki sayılarla da şu eksi dördün eşit olması lazım. Onu bir yazalım. Ne elde ederiz bu durumda? Burası aslında kaçtır? Eksi üçtür. Yani eksi üç artı x'in eksi dörde eşit olması lazım. Evet. Bir dakika. Eksi dört Eksi beş. Evet doğru. Ee, buradan da x değeri ne gelecek? Bu da buraya gittiğinde eksi bir gelecek. Bize x ve y çarpımı sorulmuş. Şunların çarpımı sorulmuş. Cevabımız da ne geliyor buradan? Eksi iki geliyor. C şıkkıdır diyoruz. Bir sıkıntı yok diye düşünüyorum. Diğer soruya geçelim. A N dizisi sabit dizi olduğuna göre demiş yine e, A yedi artı A artı B gibi bir toplam sorulmuş. Daha önceden de buna benzer çok soru çözdüğüm için yine dedim. Şimdi sabit dizi olabilmesi için neler olmalı? Şurası sıfır olması lazım. Sonra n'in katsayısı olan buranın da sıfır olması lazım. Yani A sayısı iki olmalı. B sayısı da ne olmalı? Eksi üç olmalı. E tamam, ben bunları yerine yazınca A N ne oluyor? Onlar gittiği için A çarpı B kalıyor. Hani bu değerleri yerine monte edince buralar sıfırladı gitti. Burada A çarpı B kaldı. iki ile de eksi üçü çarparsak ne yapar? Eksi altı yapar. Bu ne demektir? A yedi aslında şurası. Eksi altı. Sonra A'yı ne bulduk biz? Artı iki. B'yi de eksi üç bulduk. Buradan eksi dokuz. Cevabımız ne geldi? Eksi yedi geldi. B şıkkı diyeceğiz. Aşağıda genel terimi verilen dizilerden kaç tanesi sabit dizi belirtir demiş. Bunu incelemek lazım. Bir bakalım. Birinci maddeyi, birinci maddeden başlayacağım. Ee, şöyle bir durum var. Ben burada en yerine ne yazarsam yazayım kuvvet hep çift olacağı için e, bu birincisinin bütün terimleri bir, bir, bir diye gider. Bu nedir? Sabit dizidir. Bunu alıyoruz. Tamam. Şimdi ikiye bakalım. Ee, şimdi sıfır yazarsam sinüs pi yaptı sıfır. Sonra e, bir dakika. İlk önce bir yazdım. Sinüs pi yaptı sıfır. iki yazdım. Sinüs iki pi yaptı yine sıfır. Bu da hep sıfır geliyor. Bu da nedir yine? Sabit dizidir. Şimdi şuna bakalım. Bir kere bunun sabit dizi olabilmesi için n'lerin katsayıları oranı üç bölü üçten bir. Sabit sayıların katsayıları oranı da bir yapmalıydı. Halbuki öyle değil. Bu sabit değil. Geçiyorum. Ee, buna bakınca da biri koyduğumuz zaman sıfır, ikiyi koyduğumuz zaman sekizden iki çıktı altı. Ee, bunun da zaten ilk iki terimi farklı. üç, dördüncü terimleri zaten farklılaşacak. Bu da yine nedir? Sabit dizi değildir. Cevabımız iki tanesi bunun sabit dizi belirtir. C şıkkıdır diyeceğiz.
Hangisi sabit dizidir diye sormuş. Şöyle bir dakika, sabit dizi değildir diye sormuş. A zaten sabit dizi. Bu artı koyalım. Eksi birin çiftinci kuvveti hep bir yapar. Sabit dizidir. beş faktöriyel bir sayıdır. Bu da yine sabit dizidir. Şimdi şu nedir? D'yi bir ayrıca inceleyeceğim. Ee, mesela ben x yer, n yerine biri koyduğum zaman eksi bir. Şuradan eksi bir geldi. Buradan eksi bir, bir koydu iki yaptı. Artı bir geldi. sıfır. Bir de e, n yerine iki koyalım. O zaman burası bir yapıyor. Bu sefer burası eksi bir yapıyor. Bu da sıfır çıkıyor. Bu da sürekli sıfır çıktığı için sabit dizidir diyeceğim. Peki E şıkkı neyin nesi? Ee, sabit dizi değildir arıyoruz değil mi? Burada ben ilk önce bir yazarsam mutlak eksi bir yapıyor. Mutlak eksi bir birdir. E, iki yazarsam sıfırdır. üç yazarsam birdir. dört yazarsam ikidir diye ilerliyor. Bu nedir? Sabit dizi değildir. Cevabımız ne olmalı? E olmalı. Bu soruda ne demiş? E, hangileri doğrudur demiş. Şıklarda birbiriyle eşit olma durumları e, verilmiş. Demek ki bunlardan bazıları birbirine eşit. E, ikişerli bir eşitlik var ama hangisi ben de bilmiyorum şu an. Birincisini incelemeye alalım. E, şimdi n yerine bir yazdım. Kosinüs pi eksi bir oldu. Sonra iki yazdık. iki pi bir yaptı. Bu bir eksi bir, bir, bir diye ilerliyor. Bundan çıkan tamam A N böyleymiş. ikiye bakalım. Ee, şimdi burada e, biri verdiğimiz zaman hani n tek ya eksi bir gelecek. ikiyi verdiğimiz zaman çift olduğu için bir gelecek. Bu da bir eksi bir, bir de bir diye ilerleyecek. Vallahi şimdi bakar bakmaz bir ile iki yani A ile B N birbirine eşit gözüküyor. Şıklarda o var mı? Var. O zaman cevap aslında A şıkkı. Ama hani geri kalanında ne var bir bakalım diyorsam ben, ben de olsam bakarım hani ne var burada diye. Üçüncüsünde e, bir verdiğimizde burası eksi birin karesinden bir çıkıyor. Sonra ikiyi verdiğimizde eksi bir çıkıyor. Bu da bir eksi bir diye ilerliyor. Peki son madde dördüncüsü. Bu e, zaten tek olduğu için hani iki n, iki n artı üç tek sayı olduğundan eksi birin tek kuvveti de hep eksi bir gelecek. Bu ifade böyle çıkacak. Evet. Bunlardan sadece bu ilk dediğimiz şey doğru. Yani A N ile B N birbirine eşit, cevabımız A'ymış.
Dizisi sabit bir dizi olduğuna göre K nedir diye sormuş. Daha önceden buna benzer örneği çok yaptık. Şöyle yapacağız. N'lerin katsayıları oranı iki bölü üç. Sonra sabit sayıların oranı eksi bir artı K. Bir saniye, onu yazamadım ama. Onu yanlış yazıyorum. Eksi bir artı K bölü buradaki sabit sayı ne? iki. Şuna çapraz çarpalım. dört eksi üç artı üç K. Buradan üç K eşittir yedi. K sayısı ne geliyor? yedi bölü üç geliyor diyeceğiz. O da E şıkkında. Ee, dizisine eşit olan dizi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Tabi bu arada A N tam olarak neyin nesi bir anlayalım. A N aslında kosinüs n'in karesidir. Şöyle düşünelim onu. Tamam. Ee, şimdi n yerine bir yazdığımız zaman, değil mi? Öyle anlıyorum ben burayı. Ama bir şey söyleyeyim sana. Buna bu şekilde bakmanın da bir anlamı yok aslında. Siliyorum. Yani n'e değerler vereyim dedim ama kosinüs bir, kosinüs iki, kosinüs üç gibi şeyler çıkacak karşıma. Tabii karelerini de alarak gideceğiz. Ee, onun yerine şunu zaten biz trigonometriden bilmiyor muyuz? Sin kare, sin kare x artı kos kare x eşittir nedir? bir midir? Peki sin kare n, kos kare n de bir midir? Evet. O halde buradan kos kare n'i yalnız bırakırsam bir eksi sin kare n olmaz mı? Olur. Dolayısıyla da cevap da zaten direkt görünüyor. B şıkkıdır diyeceğiz. Herhalde bir sorun yok. Geçiyorum. Dizileri eşit olduğuna göre demiş bana A, B, C. Bu soru çok e, güzel bir soru. Şöyle düşünelim. Şimdi B biri bir bulalım. Yani n yerine bir yazacağım. A artı B artı C yapıyor. Bak B bir. Sonra A biri bulalım. A birde ne yaptı? N yerine biri koyduk. bir artı üç dördün karesi yaptı. Yani bu nedir? on altıdır. Şimdi bu diziler eşitse A bir ile B bir eşit olduğundan şunlar da birbirine eşit. Yani A artı B artı C neye eşittir? Direkt on altıya eşittir diyeceğiz. E şıkkını da işaretleyeceğiz. Şimdi A N kosinüs M P dizisine eşitmiş. Aşağıdakilerden biri hangisidir diye soruyor.
Ee, şöyle gidelim. N yerine bir bir yazayım. bir yazdığım zaman kosinüs pi yaptı. Bu eksi bire eşit. Sonra n yerine iki yazdım. Kosinüs iki pi bire eşit. Yani eksi bir artı bir diye gidiyor. Dizi bu. Peki bunlardan A'ya bir bakalım. A dizisi neyin nesi? Ee, n yerine bir yazdım eksi bir, iki yazdım bir, eksi bir, bir diye ilerliyor. E şimdi bununla bu zaten birebir aynı. O zaman hani buna eşit olan dizi hangisi olacaktır? Bu dizi olacaktır. Cevabımız A'dır. Diğerleri öyle değil. Mesela B'ye bakalım. Ee, ne yapacağız? bir koyduğumuz zaman sinüs pi yaptı sıfır. iki koyduğumuz zaman sinüs iki pi yaptı yine sıfır. Bu hep sıfır çıkıyor. C'yi şurada halledelim. C zaten e, burada bir koyduğumuz zaman kotanjant pi yaptı. Hani kotanjant neydi? Kosinüs bölü sinüstü. E, şimdi burada tanımsız. Burası direkt ilk terim tanımsız geldi. İkinci terime bakalım. iki koyduğumuz zaman kosinüs orada bir, sinüs yine sıfır, yine tanımsız. Bu tanımsız tanımsız diye gidiyor. Aslında bu bir dizi değil çıkıyor C. Tamam. D neyin nesi? D de her zaman bir çıkıyor. N yerine ne koyarsak koyalım. Evet, E'de ne var? E'de e, bir artı, çok alakasız saçma sapan bir şey. bir artı pi'nin birinci kuvveti. Sonraki terim bir artı pi'nin ikinci kuvveti gibi şeyler çıkıyor ki bunun şuradaki, yani şu A N dizisinin eşit olması mümkün değil. Ben cevabı çoktan buldum, hatta ilk hamlede buldum da diğerlerini de nasıl bir şeymiş diye incelemek istedim. Evet, K'nıncı terimleri birbirine eşittir diyor. K'nın alabileceği değerlerin toplamı nedir diye sormuş. Ee, bu durumda şöyle bir şey var. A K'nın B K'ya eşit olduğu söyleniyor. Şurada yerine yazıyorum. dört bölü K artı bir eşittir. Şuradan da on altı bölü K artı dört oldu. Devam edelim. dört artı K var burada. Sonra şu da buraya çarpı olarak geldi. K artı dört. Sonra şimdi şurada bir payda var K. Onu da buraya attık. on altı K diye çıktı. Evet, buradan ne elde ettik? Bakacağım. K kare artı sekiz K artı on altı eşittir on altı K.
Sol tarafta bunları biriktirirsem k kare eksi sekiz k artı on altı eşittir sıfır. Bir bakıyorum. Burası aslında k eksi dördün neyidir? Karesidir, eşittir sıfırdır. Şimdi k'nın alabileceği değerlerin toplamı diyor. Zaten k'nın değeri direkt dörttür. Farklı da bir değer gelmiyor. Cevabımız o yüzden de ne olacak? dört olacak. Yani C şıkkı.